Kaliteli eğitimi garantileyen üniversitemizin ilk yerli eğitim tasarımı AYDEP patent aldı. Kaliteli eğitimi ve öğrenci yeterliliğini hedef alarak üniversitemiz tarafında hazırlanan ve iki bin on altı yılında Eğitim Fakültesinde pilot proje olarak uygulanmaya başlayan Ahi Yeterliliğe Dayalı Dijital Eğitim Projesi, AYDEP, Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan patent aldı. Tüm dünyada yaşanan Covid on dokuz sürecinde çevrim içi eğitimlerde başarı gösteren AYDEP, iki bin yirmi iki yılında Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Senato kararı ile üniversitemizin tüm bölümlerinde uygulanmaya başlandı. Türkiye'nin eğitim alanında önemli ihtiyaçlarından biri olan AYDEP, süreç içerisinde geliştirilerek ülkemizdeki ilk yerel yazılım olma özelliğini de taşıyor. Birçok üniversite ve eğitim kurumlarına model olan ve iki yıl önce patent başvurusu yapılan AYDEP, Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından patent verilerek tescil edildi. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nin tüm alanlarda başarı sağladığını ve bu başarılarını da tescil ettirdiğini söyleyen üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Vatan Karakaya, AYDEP'in alanında ilk olma özelliği taşıdığını belirterek, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi ilklerin üniversitesidir dedi. AYDEP'in bir eğitimde kalite güvence sistemi olduğunu anlatan Rektör Karakaya, bu sistemin öğrencileri yeterliliklerini ölçerek mezun ettiğini kaydetti. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nin projenin hazırlanmasında bir laboratuvar görevi gördüğünü vurgulayan Profesör Doktor Vatan Karakaya, AYDEP'in tüm Türkiye'de uygulanabilecek bir sistem olduğunu sözlerine ekledi. AYDEP'in öğrenci yeterliliğinin yanı sıra diğer alanlarda da önemli işlevleri olduğunu söyleyen Rektör Karakaya, konuşmasına şöyle devam etti: AYDEP, eğitim öğretimde neyi öğreteceğimizi taahhüt eden, keyfiliklerden, subjektif olgulardan arınmış, tamamen öğrencinin başarısına odaklanmış, sınavıyla öğrendiğini eşleyen, öğrencinin ne öğrenmesi gerektiğini materyallerle destekleyen öğrenci dostu bir sistem. Öğrencilerimize öğrenebileceği tüm bilgilere erişebilme kolaylığı sağlayan, aynı zamanda hem hocanın hem de öğrencinin işini rahatlatan bir kalite sistemi. AYDEP için patent başvuru süreci hakkında da bilgiler veren üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Vatan Karakaya, Türk Patent ve Marka Kurumu'na başvuruyu hem ulusal hem uluslararası patent başvurusu olarak gerçekleştirdiklerini belirterek şimdilik ulusal patenti aldıklarını kaydetti.